Açıkçası gerçekten Trump'ın gitmesini istedim ve Joe Biden'ın seçilmesini de tercih ettim. Amerikalı değilim tabii ki, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ama bir dünya vatandaşı olarak da bir palyaçodan kurtulup normal düzgün bir adamla devam etmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber Joe Biden'ın da çok doğru bir adam olduğuna inanmıyorum. Joe Biden'dan önce Joe Biden içinden geldiği ekip olan Obama ekibinin zaten dünyaya neler yaptığını gördük. Suriye işgalinden tamamen sorumlu olan ekibin Obama'nın tayfası olduğu artık herkes tarafından biliniyor. Bir barış adamı olarak geldi Obama. Belki Amerika Birleşik Devletleri için gerçekten iyi bir başkan ve ben bir ABD vatandaşı olsaydım herhalde tekrar tekrar demokratlara oy veriyor olurdum ama Türkiye'den, Ankara'nın ortasından bakınca pek de öyle gözükmüyor. Obama zamanı hiçbirimiz için hayırlı değildi. Şimdi Joe Biden geliyor. Joe Biden Obama'nın yardımcısıydı. Obama'nın yardımcısıyken elde ettiği 8 yıllık tecrübeyi şimdi başkan olarak kullanacak ve tabii ki çalıştığı adamların çoğu da Obama'nın ekibinden gelen adamlar olacaklar ve aynı anlayışla mücadele edecekler dünya siyaset sahnesinde. Peki bundan sonrası nasıl olacak? Şimdi bunu ben anlatmak istemiyorum ama biraz örneklemek gerekiyor. Şöyle ki şimdi bir Final Year diye bir film izledim Netflix'te. Yeni bir film değil. 2017-2018 yapımı bir film. Netflix'te HBO tarafından yapılmış Final Year, Obama ekibinin Beyaz Saray'daki son zamanlarını anlatıyor. John Kerry var, Dışişleri Bakanı, Samantha Powers var, BM temsilcisi. Bir de Ben Rhodes diye bir adam var. O da işte nasıl diyeyim size, önerilerde buna advisor diyorlar. Bizde çok gözükmüyor fakat onların çok önemsediği bir kavram. Özellikle House of Cards gibi dizilerde bu advisor denilen tiplerin ne işe yaradığını görebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir onu fragmanını açayım size. Şuradan da kendim vereyim. Bakın bu Final Year'ın fragmanı. Final Year Netflix'te şu anda gösterimde. Anlatmak istediğim konu şu, iyi bir belgesel, sahne arkası neler olduğunu görmeniz açısından güzel bir belgesel. Fakat bununla beraber sahne arkası neler olduğunu gösteriyor ama sanki bunları daha tiyatral bir şekilde yapmışlar gibi geliyor. Sanki bu adamlar dünyanın barış koruyucusuymuş gibi bir hava yaratılmış belgeselde. Örneğin Suriye'den söz ediyorlar. Suriye'de Esad birliklerinin nasıl orada katliamlar yaptığından söz ediyorlar. Diğer böyle kötü olayların yaşandığı ülkelerden söz ediyorlar ve kendileri oraya sanki barış götürüyorlarmış gibi bir hava vermişler. Burada işte bakın güzel kareler var. Örneğin Hiroşima'ya gidiyor Obama. Hiroşima'da işte çok böyle saygı duruşunda bulunuyor falan. Böyle acayip sanki Obama ekibi, daha doğrusu ABD yönetimi her zaman dünyaya barış götüren bir ekip. Bu tarz durumlarda, bu tarz filmlerde ve belgesellerde benim en dikkatimi çeken diplomasiyi sanki enerji ve ticaret politikalarından bağımsız bir şeymiş gibi gösteriyorlar. Açıkçası ben de bu duruma biraz gıcık oluyorum, onu söyleyeyim sizlere. Çünkü diplomasi kesinlikle enerji ve ticaret politikalarıyla bağlantılı bir şekilde yürüyor. Enerji hatları, dünyadaki enerji ve ticaret hatlarından Amerika ya da o ülke, mevcut ülke nasıl fayda sağlayabilir?
Diplomasi bunu ortaya koyan bir şey. Yani bir ülkenin çıkarları var ve o çıkarları doğrultusunda da diplomasi enstrümanını kullanıyorlar. Diplomasi tek başına bir şey değil fakat bu tarz yapılarda görüyorsunuz ki sanki işte Dışişleri Bakanlığı var, Dışişleri Bakanlığı'na bağlı temsilciler var, BM temsilcisi falan var. Bunlar sanki böyle ABD'den çıkıyorlar, dünyada barışı tesis etmek üzere yola çıkıyorlar. Böyle ulvi amaçları var. Hiçbir şekilde petrol kaynaklarından, enerji kaynaklarından, likit doğalgazdan, şundan bundan hiçbir şekilde söz edilmiyor. Suriye'deki savaşın niye çıkartıldığından söz edilmiyor. Esad'dan zalim diktatör diye söz ediliyor. Putin'den zalim diye söz ediliyor. Ama kendilerinin yaptıklarından, kendilerinin enerji kaynaklarından dolayı hangi ülkeye neden gittiklerinden hiçbir şekilde bu belgesellerde söz edilmiyor. Final Year'da işte böyle bir belgesel. Bu belgeseli izlerseniz Biden yönetiminin nasıl bir yönetim olacağını anlayabilirsiniz. Kesinlikle Trump yönetiminden daha iyi olacaklar. Çünkü Trump yönetimi oyunu oynamayı da bilmiyordu. Saçma sapan şeyler yapıyorlardı. Ülke çıkarlarını değil, kendi çıkarlarını gözetiyorlardı ve o yüzden de gittiler zaten. Bu yönetim ise tamamen ABD'nin ticari ve ekonomik çıkarlarını göz önüne bulundurarak ilginç bir diplomasi sergileyecek. Aslında Clinton ve Obama dönemine alışık olduğumuz diplomasiyi sergileyecek. Yani önden gülecekler, gülücüklere atacaklar, çok şairane davranacaklar. Yanlarına güzel pop yıldızları, rock yıldızları sahneye çıkacak. Bruce Springsteen onları destekleyecek falan. Ama dünyada yine çeşitli çatışmaların fitilini yakacaklar. Fakat bunu yaparken Trump gibi dandun yapmayacaklar da kuralına uygun düzgün bir satranç oynayacaklar. Sahtekarca oynayacaklar bu satrancı. Final Year'da işte bunu gösteriyor. Final Year'ın kadrosunda kimler var? Aslında kadrosunda kimler var derken hemen ben size IMDb'deki bilgileri göstermek istiyorum. Şöyle hemen bakalım IMDb üzerinden The Final Year 6.4 almış kullanıcılar tarafından. Fena bir oy değil. Greg Barker isimli bir yönetmeni var. Oyuncular diyor Ben Rhodes isimli az önce bahsetmiş olduğum danışman Ben Rhodes, Samantha Power var, John Kerry. Şimdi bunlar oyuncu değil zaten, o zamanki kabinede yer alan isimler. Susan Rice ve tabii ki Barack Obama. Ve son seçimlerde yine Barack Obama'yı son derece ön planda görmüştük. Amerikan siyasetinde hala ciddi bir karakter. Bu isimler bu filmde oyuncu gibi yer alıyorlar ama aynı zamanda bu isimlerin dünya yönettiği, Amerika Birleşik Devletleri'nin yönettiği o dönemin son yılında izliyoruz. İlginç bir belgesel. Neyi bekliyor bizi? John Biden yönetimi altında nelerle karşılaşacağız? Nasıl bir yapıyla karşılaşacağız? Nasıl önümüzden gülecekler? Arkamıza hangi işler çevirecekler? Bunun ipuçlarını The Final Year'da çok iyi bir şekilde görebilirsiniz. Netflix ekranlarında. Bence siyasete, dış politikaya falan ilgiliyseniz bir bakın. Okey. Videoyu kapatıyorum.